Evet canlarım, cananlarım ve canıtınlarım, hepinize merhabalar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım. Sizin Allah'ınıza kurban. Evet, bugün yine yepyeni bir soru çözüm videosuyla birlikteyiz. Soru çözüm videomuzun konusu ne? Arkadaşlar tabii ki ilk Türk devletleri, yani ilk ve orta çağlarda Türk dünyası. Muazzam bir soru çözüm videosu, mis gibi yirmi tane soru bizi bekliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz kamp mantığımız şu şekildeydi. Önce ilgili dersin konusunu anlatıyorduk. Sonra o dersle ilgili sorumuzu çözüyorduk. Biliyorsunuz bundan bir önceki videomuz neydi? A Y T'de yine konu anlatımı bağlamında ilk Türk devletlerinin konusunu anlattık. Şimdi onun sorusunu çözüyoruz. Değil mi arkadaşlarım? Evet. Ne yapıyorduk gençlik? Kanalımıza abone oluyorduk ve bizi destekliyorduk. Hepinizin Allah'ını severim. Evet, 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 evet. Çok uzatmayın hocam dediğinizi duyar gibiyim. O zaman hadi başlayak arkadaşlar. İlk Türk Devletleri soru çözümümüz geliyor. Evet, ilk sorumuz. İlk olarak Avrasya'da görülen Türkleri araştıran bilim insanları bu kadim milletin adını en eski tarihi kaynaklarda aramıştır. Türk adına gerek kaynaklarda gerekse araştırmalarda çeşitli anlamlar verilmiştir. Buna göre Türk adının anlamları ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım bakalım hangisi yanlışmış. Kaşgarlı Mahmut, evet, olgunluk çağı demişti. Bu doğru arkadaşlar. Vamberi türemek, evet. Çin kaynaklarında Miğfer. Barthold'da törü, evet törü, evet. Ziya Gökalp peki hocam güzel insan mı? Hayır arkadaşlar. Ziya Gökalp'e göre Türk adı neydi? Kanunlu, düzenli, nizam sahibi demekti. O yüzden cevabımız ne abi burada? Edirne şıkkı. Türk adının anlamı ve önemiyle ilgili bir soruydu. Devam edelim. Evet, güzel bir soru. Bilge Kağan abidesinde geçen yukarıdaki ifadelerden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bak bakayım baba. Tanrı buyurduğu için, kendim devletli olduğum için Kağan oturdum. Aç, fakir milleti hep toplattım. Fakir milleti zengin kıldım. Az milleti çok kıldım. Türk milletini toplayıp il tutacağına burada vurdum. Bakalım ha bak. Bu tarz sorular böyle bulmaca gibi arkadaşlar. Tamam. Önce şıklar okuyun, sonra yukarıya bakın. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Kut anlayışının uygulandığını. Hocam buna nereden ulaşacağım? Bak Tanrı buyurduğu için. Abi neydi? Kut anlayışı neydi abi? Yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verilmesi değil miydi? Evet. O zaman bu gitti. Sosyal devlet anlayışı. Bakalım abi bak, aç fakir milleti hep toplatmış. Az milleti çok kılmış. Türk milletini toplayıp il tutacağına vurmuş değil mi? Bak. Siyasal birliğin sağlandığına. Abi siyasal birliğin sağlandığını nasıl otur- bulacağım abi? Abi bak, Türk milletini toplayıp il tutacağına burada vurmuş. İl neydi abi? İl En büyük sosyal, e, siyasi yapıydı. Yani devletti. Bakın şurada da devletli olduğum için diyor. İki yerde geçiyor. O yüzden bu da gitti. Devlet yapısına ulaşıldı zaten, il devlet dedik ama yukarıdaki ifadeden Çin ile mücadele edildiğine ulaşılamaz arkadaşlar. Bakın ulaşılamaz tarzı sorularda ya da ulaşılabilir sorularında arkadaşlar belirli bir konu vardır. Ve o konu üzerinden gider ifade. Siz o konuya odaklanacaksınız. Bakın yukarıda Allah için, din için, iman için. Abi Çin'le ilgili bir mücadeleyle ilgili bir ifade var mı? Çin geçiyor mu? Çin'e saldırdık, şunu yaptık, bunu yaptık diyor mu? Hayır. O yüzden abi her zaman çok basit bir şey. Soru size neyi soruyorsa onun cevabını verin. Tamam mı çiçeğim? Tamam. Hadi bakayım devam edelim. Orta Asya Bozkır coğrafyasının taşınabilir meskenleri zorunlu kılması ilk Türklerde aşağıdakilerden hangisinin gelişmesine zemin hazırlamıştır? Abi taşınabilir mesken, yani içinde oturduğun bir şeyi bir yerden bir yere taşıyacaksın. O zaman ne olacak abi? Yani neyin içinde yaşayabilirsin? Mesken, oturduğun ev bağlamında. Tabii ki abi çadırın içinde, değil mi? Dolayısıyla cevabımız çadır sanatı. Ne kadar kolay bir soru tabii bilirsen. Tamam mı yavrum? Yani çadır sanatı adı üstüne taşıyabilirsin çadırı. Kara çadır ismi tutar diye türküsü de var zaten. Hadi devam edelim. Tarihte pek çok Türk kavmi Doğu ve Orta Avrupa ile Balkanlara yerleşmiş, zamanla Türk kimliğini yitirerek Hristiyanlaşmıştır. Evet, yani Avrupa'ya giden Türkler ne yapıyorlar? Hristiyanlaşıyorlar. Durumlarından hangilerinin etki olduğu savunulabilir. Neydi abi? Türk kimliği, Türk kavimlerinin kimliklerini yitirmesinde. Bakalım baba. Ana yurtlardan gelen göçlerin azalması, evet bulundukları coğrafyada ne yapıyorlar abi? Azınlıkta kalıyorlar. Zamanla bölgedeki siyasi üstünlüklerini kaybetmelerine, evet başka devletler daha güçlü hale geliyor. Bölgedeki kültürlerle yakın ticari ve sosyal ilişki kurmaları ve onlardan yavaş yavaş etkilenmeleri Türklerin abi kimliğini yitirmesinde etkili olmuştur. Cevabımız bir, iki ve üç. Gittiğin yerde azınlıkta kalırsan, üstünlüğünü kaybedersen ve diğer toplumlarla etkileşime girerek onlara benzemeye başlarsan ne olur baba? Asimile olursun, kendi kimliğini yitirirsin. Tamam mı yavrum? Tamam. Hadi devam bakayım. Evet. Orhun kitabelerinde üstte mavi gök, altta yağız yer kılındıkta ikisi arasında insanoğlu yaratılmış. İnsanoğlunun üzerinde ecdadın Bumin Kağan, İstemi Kağan oturmuş ifadesi yer almaktadır. Evet. Bu ifade eski Türklerde görülen aşağıdaki inançlardan hangisiyle ilgilidir? Bakalım. Cihan hakimiyeti ideali olabilir mi? Olabilir. Peki cihat anlayışı olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Cihat İslami bir kavramdır ama Orhun kitabeleri biliyorsunuz İslam öncesi Türk devletleri ilgilidir. O yüzden bu gitti. İkili yönetim anlayışı ile ilgili. Ama bakın üstte mavi gök, altta yağız yer. Yani yer ile gök arasında diyor. Peki belirli bir yeri söylüyorum bize? Hayır.
Egemenlik anlayışının dine dayandığını, hayır arkadaşlar, İslam inancında evet her ne kadar kut anlayışı varsa yukarıdaki ifadede böyle bir mantık yok. Gaza siyaseti de olmaz. Neden? Çünkü gaza siyaseti İslami bir kavramdır. O yüzden net bir şekilde cihan hakimiyeti ideali, yani üstte mavi gök, altta yağız yer kılındıkta, yani yaratıldığında dediği için ve burada arkadaşlar hani mavi gök ve yağız yerin neresi tam olarak belli değil. Bütün dünya olabilir, bütün cihan olabilir olduğu için. Tamam mı çiçeğim? Tamam, hadi devam. Orta Asya'da görülen ilk Türk devletlerinde toplumun sosyal yapısı birbirine sıkı sıkıya bağlı olan unsurlardan meydana gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu unsurlardan biri değildir? Evet, oguş, aile, uruk, sülale, boy, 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 budun, millet. Evet ama yumuş arkadaşlar eski Türk devletlerinde bir şey değildir. Yani bir unsur ya da devleti oluşturan alt sosyal yapı değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun, cevabımız net bir şekilde yumuş. Güzel, kaliteli, direkt bir bilgi sorusudur. Tam A Y T'ye uygun. Devam. beşinci yüzyılın sonlarında yerleştikleri Karadeniz'in kuzeyinde altıncı yüzyılda devlet kuran ve Hazarların saldırılarıyla yıkıldıktan sonra dokuz ve onuncu yüzyıllarda Tuna ve İtil olmak üzere iki kola ayrılan Türk topluluğu hangisiydi? Görmüştük zaten bunun konu anlattığım videomuzda arkadaşlar. Tuna Bulgarları ve İtil Bulgarları demiştik zaten, bilenler hemen cevabını verdiler bile, net bir şekilde cevabımız Bulgarlar arkadaşlar. Hatta İtil Bulgarlar ne yapıyordu? İslamiyet'i kabul ediyordu Almış Han döneminde. Tamam mı yavrum? Tamam. Hadi devam. Evet, milattan önce otuz altıda Çin hükümdarı, Hun hükümdarı Çiçi, milattan önce otuz altı Hun hükümdarı Çiçi, evet Çiçi, boyun eğmeyeceğiz. Zira öteden beri biz Hunlar kuvvetli, kuvveti kadar kuvveti takdir eder, tabi olmayı hakir görürüz. Savaşçı özelliğimiz sayesinde yabancıları titreten bir ulus olduk. Zira bilirler ki savaşta muhariplerimizin kaderi ölümdür. Yani savaşçılarımızın kaderi ölümdür. Biz ölsek de kahramanlığımızın şöhreti kalacak. Çocuklarımız ve torunlarımız diğer kavimlerin efendisi olacaktır demiştir. Allah'ını seveyim. Çiçi'nin konuşmasına bakın hele. Allah'ını seveyim. Yani şu konuşmayı okuyup da, şu konuşmayı dinleyip de bilmiyorum gözleriniz yaşarmıyorsa ne bileyim yani. Evet. Çiçi'nin bu konuşmasında Hunların aşağıdaki özelliklerden hangisi vurgulanmıştır abi? Vurgulanmamıştır pardon. Hükmetme isteği tabii ki vurgulanıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Biz işte titrettik dünyayı diyor. Hey babam diyor. Boy, bağımsızlık anlayışı, evet şurada ne yazıyor? Boyun eğmeyeceğiz diyor.
Askeri üstünlük, evet savaşçı özelliğimiz var bizim diyor. Ve Çiçi zaten kendine güvendiğini defalarca söylüyor. Diyor ki bizim sonumuz, kaderimiz ölümdür. Hiç problem değil bizim için diyor. Ama burada arkadaşlar adaletli bir yönetimden kesinlikle söz edemeyiz. Değil mi anlayış? Hani anladınız değil mi arkadaşlar anlayışını, mantığını? Zaten konuşması böyle cevval, kahramanca bir konuşmadır. Cevabımız C şıkkı tabii ki. Hadi devam. Evet, Talas Savaşı'nda Müslüman Arap ordularının yanında yer almışlardır. Karahanlı Devleti'nin esas nüvesini oluşturmuşlardır. Evet, Karahanlı Devleti'ni daha görmedik ama bir Türk İslam Devleti'dir arkadaşlar. Karahanlı Devleti'nin kurucusu, Talas Savaşı'nın yapılmasında etkili olan Türk topluluğu tabii ki Karluklar. Zaten bakın Karluklar, Karahanlılar, Karluklar, Karahanlılar birbirlerine benziyorlar. Cevabımız A şıkkı. Arada sırada böyle esprileri de yapalım değil mi arkadaşlar? Devam. İslam öncesi Türk devletlerinde Ayguci aşağıdakilerden hangisinin karşılığı olarak kullanılmıştır? Ayguci arkadaşlar vezirdir ya da, ya da baş vezirdir. Çünkü hükümet işlerini düzenleyen, yani Ayuku'yu düzenleyen kişidir. Net bir şekilde güzel bir sağlam bir bilgi sorusudur arkadaşlar. Hem A Y T bir için hem de A Y T iki için çok kaliteli bir sorudur. Ne? Vezir. Ayguci. Evet. Birinci Göktürk Devleti hükümdarlarından Tapo Kağan, Tasvar Kağan, Nirvana Sutra gibi önemli kitaplarını Türkçe'ye çevirterek yöneldiği ancak halkı tarafından pek ilgi görmeyen dini inanç aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, Birinci Göktürk Devleti hükümdarlarından Tapo Kağan neyi benimsiyordu? Budizmi benimsiyordu. Bu yüzden halkıyla kötü duruma düşüyordu ve maalesef devletinin zayıflamasında etkili oluyordu. O zaman Birinci Göktürk Devleti'nin Tapo Kağan'ın inancı hangisi oluyor? Baba tabii ki Budizm oluyor. Aha da gördüğünüz işler ne kadar kötü. Abi Budizm senin neyine? Neyine yani değil mi? Devam edelim. İslam öncesi Türk devletlerinden, devletlerinden birine ait yazıtla ilgili Ay Tengri'de kut bulmuş Alp Bilge Kağan adına dikildiği, Türkçe, Çince ve Soğutça metinler içerdiği, Mani dinine ait övgüler bulundu. Ne demiştim konu anlattığım videomuzda? Eğer Mani dinini görürsek cevabımız ne olacaktı? Hatırlayın, hatırlayın, hatırlayın. Evet, Uygurlar arkadaşlar. ÖSYM'nin en sevdiğidir Uygurlar. ÖSYM Uygurlara bayılır. Ne yaparmış? Bayılır. Kime? Uygurlara. Hadi bakalım devam. Evet. Kutadgu Bilig'de yer alan könilik yani adalet, uzluk yani iyilik, tüzlük yani eşitlik gibi kavramlar aşağıdakilerden hangisinin değişmez ilkelerdir? Tabii ki törenin değişmezlerindendir. Törenin en önemli ilkesi arkadaşlar tabii ki adalettir. Onu da söylemek istiyorum. Hadi devam.
Tunghular üzerine hakimiyet kurduktan sonra Yüeçileri mağlup etmişlerdir. Daha sonra da Han sülalesinin kurucusu İmparator Kaoti'nin üç yüz yirmi bin kişilik ordusunu sahte ricat ile mağlup ederek Çin'i vergiye bağlamıştır. Baba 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 baba. Hakkında bilgiler verilen Türk devleti aşağıdakiler hangisidir? Abi Çin'i vergiye bağlayabilecek bir tane hükümdar bilirim ben baba. O da Asya'nın hükümdarı Metehan. Metehan. Metehan arkadaşlar. İşte bu Metehan, yani Asya'nın devletidir. Allah'ını severim diyeceğim de o dönemde arkadaşlar Allah inancı yok henüz. Gök tanrı anlayışı var. Hadi devam. Evet, ikinci Gök Devleti'nin kuruluş sürecinde devletin kurucusu Kutluk'a yardımcı olmuş ve onun ve haleflerinin bütün askeri ve idari işlerini planlama sorumluluğunu üstlenmiştir. Hakkında bilgiler verilen Apatarkan ünvanını almış Türk devlet adamı kimdir? Evet, ikinci Göktürk Devleti'nin kurulmasında etkili olan ve Türklerin büyük veziri, ulu veziri, bilge veziri olarak tanınan kişi kimdi baba? Tabii ki Bilge Tonyukuk idi arkadaşlar. İkinci Gök Devleti'nde İlteriş Kutluk Kağan'la beraber bu devletin kurulmasında etkili oluyordu. Hadi devam. Evet, ilk Türk topluluklarına ait mezarlardan çıkarılan kılıç ve hançer gibi malzemeler aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Abi kılıç ve hançer. Yani kılıç yapmışlar, hançer yapmışlar. Kılıcı ve hançeri neyden yaparız baba biz? Hayvandan yapacak halimiz yok. Yani tarımdan da yapılacak halimiz yok. Dokumacılıktan da mimarlık. Neyden yapacaksın? Kılıç hançer neyle ilgilidir abi? Demircilikle ilgilidir. Net bir şekilde basit, kolay bir soru yine. Devam. Göktürk hükümdarlarından Bumin Kağan'ın ülkeyi kardeşi İstemi Yabgu ile birlikte yönetmesi Doğu ve Batı olarak hangilerinin göstergesidir diye sormuş bize. Sonra bakalım. Taht kavgalarının sonlandığı olamaz arkadaşlar. Yani ne bileyim ben, ikisi beraber ülkeyi yönetmiş. Geleneksel Türk veraset anlayışının olduğu net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Çünkü neydi? İkili yönetim Türk veraset anlayışının bir gereğiydi. İkili devlet teşkilatı zaten net bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Cevabımız burada ne olur? iki ve üç olur çiçeğim. Hadi devam. Hazarlar birçok kavmin farklı din ve kültürlerin bir arada yaşadığı uygarlıktı. Başta Hakan olmak üzere yöneticiler Museviliği benimserken halk arasında Hristiyanlık, Şamanizm, Budizm ve İslamiyet'i benimsenen başlıca dinlerdi. Farklı dinler bir arada yaşamış. Şehirlerde bu dinlere ait mabetler yan yanaydı. Yukarıdaki bilgilere dayanılarak Hazarlarla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım abi. Kültürel çeşitlilik olduğunu. Evet, farklı dinler varsa farklı yaşam tarzları ve farklı kültürler vardır arkadaşlar. Net bir şekilde bunu görmeniz gerekiyor. Hoşgörünün egemen oldu abi. Farklı farklı dinler bir arada yaşıyorsa burada dinsel hoşgörü net bir şekilde vardır zaten. Mimaride dinsel farklılıklar bulundu. Evet, yani net bir şekilde bunu görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Farklı dinler, farklı mimari, dinsel anlayışlar.
Teokratik bir yönetim anlayışı olduğuna. Abi teokrasi din demektir. Teokrasi dinsel devlet yönetimi demektir. Ama yukarıda biz hani kesinlikle bu yönetimin dine dayandığını göremiyoruz. Cevabımız o yüzden D şıkkı. Ama diğerine de bakalım. İnanç özgürlüğüne önem verildiğine tabii ki farklı farklı inanç sistemleri bir arada yaşıyor. O yüzden cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Hadi devam. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Göktürklerin özelliklerinden biri değildir? Bakalım. Türk adını siyasal anlamda kullanmıştır. Yani kendilerine özgü alfabeleri vardır. Net. Göktürk Orhun alfabesi. Bizans ile İpek yolu için işbirliği yapmışlardır. Evet. Yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluğudur. Hayır, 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 hayır. Yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluğu Uygurlar idi hatırlarsanız. İkili teşkilat uygulamışlardır. Evet. Bumin Kağan, İstemi Yabgu. Cevabımız net bir şekilde D şıkkı. Allah'ını severim. Hadi devam. Evet. Türk kültüründe vatan, Türk tuğ ve bayraklarının dalgalandığı yer olarak kabul edilmiştir. Bu bilgiye dayanarak Türkler bağımsız olarak yaşadıkları toprakları vatan saymışlardır. Evet. Türk tuğ ve bayrakların dalgalandığı yer bağımsız olduğumuz yerdir. Türklerde temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Alakası bile yok çünkü burada direkt bayrakların dalgalanmasından söz ediyor. Türkler başka topluluklarla birlikte hareket etmişlerdir. Yani ne bileyim burada ama net bir şekilde cevabımız arkadaşlar bu. Yani Türkler bağımsız olarak yaşadıkları toprakları vatan saymışlardır. Bayraklarımızın dalgalandığı, tuğlarımız dalgalandığı yerler bizim için bağımsız yaşadığımız yerlerdir. Allah'ınızı severim. Hadi bakalım. Evet, İslamiyet'ten önceki Türklerde savaştan dönen yiğitlerin ağırlandığı, yoksulların donatıldığı, dini ve milli bakımdan önemli günlerin hep beraber kutlandığı şölenler yapılırdı. Evet, şölenler yapılırdı. Bu şölenlerle aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenebilir? Tabii arkadaşlar şölenler ne yapar? Birlik ve beraberlik duygusunu güçlendirir, geliştirir. O yüzden şölenler arkadaşlar toplumsal dayanışmayı arttırmak için yapılır. Net bir şekilde cevabımız A şıkkıdır. Bunu görmeniz gerekiyor çiçeğim. Neden? Bak burada zaten yoksullar donatılıyor. Önemli günler hep beraber kutlanıyor. Anlaştık mı yavrum? Anlaştık. Hadi devam. Evet arkadaşlar bitmiş vallahi, ne kadar da güzel kendimizi kaptırdık gidiyorduk. Harika sorularla birlikte olduk. Yepyeni videolar gelecek arkadaşlar. Bu soru çözüm videomuzun hemen ardından yeni ünitemiz ne olacak? İslam tarihi olacak. Biliyorsunuz İslam tarihi A Y T'de bir soru getiriyor arkadaşlar. O yüzden İslam tarihi ünitemizi işleyeceğiz. Hemen akabinde videomuz geliyor. Yepyeni videolarda görüşmek üzere canlarım, cananlarım ve canıtınlarım.